Bhutan'a doğru gidiyoruz. Bhutan havalimanına inebilen çok az hava yolu ve pilot var. sekiz pilot varmış galiba. Druk Air'le uçuyoruz Bhutan'ın hava yolları. Bakalım, iniş zorlu bir inişmiş. Bir de giderken Everest'i göreceğiz. Everest'i göreceğiz solda. Everest'i kaydetmeye çalışacağım size. Biraz sonra Everest'i göreceğiz. Heyecanlıyım. Kameralar hazırlandı. Maalesef orta koltukta oturduğumdan çubukla çekebileceğim. Şöyle bir çaba içerisindeyim. Kolumu uzatarak çekmeye çalışıyorum. Bir hayal daha gerçekleşti. Tepesine çıkamasak da uzaktan gördük. Dehşet yüksek. Uçağın aynı seviyesindeydi. Ve bu koltuğa özel para veren bu ablamız uyuyor. Bundan dolayı böyle uzaktan çekmek zorunda kaldım. Evet. Bhutan'a indik. Havalimanı şöyle. Dağların arasında hakikaten şu dar piste indik. O yüzden herkes buraya inemiyormuş. Havalimanı da böyle Bhutan'ın herhalde yerli mimarisini yansıtıyor. Binanın şıklığına bakar mısınız? Bhutan'ın özelliği yerel değerleri korumak için çok çalışıyorlar, çok uğraşıyorlar. Turist girişi de kısıtlı. Bir de öğrendiğime göre pahalı bir ülkeymiş. O görüşlerimi sizlerle tabii ki paylaşacağım. Ama oldukça heyecan verici bir yer yani. Bakar mısınız indiğimiz yere? Burası havalimanı içi. Pasaport kontroldeyiz. Sanırım kral. Karşılamaya gelmedi beni ama bekliyorum karşılaması. Bakıyor musun? Her yer sanat. Burada pasaport kontrol alanları. Burada yerli kıyafetleriyle Bhutanlılar var. Havalimanı sanat eseri gibi ya. Dağ, dağların arası kapıdan çıktık şu anda. Merhaba. Tanışalım mı güzel kadın? <laughs> Cennet cennet. Böyle havalimanı hiç görmemiştim hayatımda. Burası Bhutan'daki tapınaklardan bir tanesi. Tapınağın mimarisi muazzam. Ama mesela ilginç çekici yönü tavaf ediyorlar. Ve bakın size bir şey göstereceğim. Tavaf etme. Tanıdık geldi herhalde size, etrafında dönüyorlar. Kaç kere dönmeleri gerekiyor onu bilmiyorum. Şurada da tapınanlar var. İşte onları size biraz yaklaştıracağım. Şöyle uzaktan yaklaştırayım ayıp olmasın diye. Namaza çok benzeyen hareketler görüyorsunuz. Secdeye varıyor gibi. Abi ablayı görüyorsunuz.
Başkente tepeden bakan dev Buda heykelinin olduğu bölgedeyiz. Yeni aslında, iki bin yedide başlamışlar inşasına. Bir kompleks gibi olacak. Burada aynı zamanda bir kütüphane, eğitim yerleri olacak. Zaten biliyorsunuz aslında Budizm temelde bir eğitimdir. Yani bir dine benzetmekten ziyade bir eğitime benzetmek daha doğru olur. Kişinin kendisini bulma yolculuğu, kötü huylardan mı diyeyim, mesela ego gibi sıyrılıp daha aydın bir insana dönüşme, Nirvana'ya ulaşmak o demek. Bu tapınaklarda hep bunlar sembolize ediyor, bu yukarı doğru tırmanışlar. Buradaki Buda çok formda bu arada. Rehberimize sordum, dedim bu niye bu kadar formda ya? Çoğu Buda şişman oluyor. Dedi ki buraya daha genç yaştayken gelmiş herhalde, ondandır. O da biraz şamata yaptı. Ee, Bhutan bir krallık, bir monarşi aslında. Fakat krallarını çok seviyorlar. Çünkü oldukça vatanına, ülkesine yarar sağlamayan bir kral. Şu anda beşinci kraldalar. Üçüncü kral özellikle ülkeye çok değişiklik getirmiş, refah getirmiş. Yani rehberimiz o kadar mutlu bir adam ki ben böyle bir şey görmedim şimdiye kadar. Her an bakın şurada uzakta, şöyle yaklaştırayım biraz görüntüyü. Yerel, bak gördünüz mü? Yerel kıyafetiyle. Buradaki bütün görevliler, devlet görevlileri bu yerel kıyafetlerle yaşıyorlar. Mecburiymiş. Rehberliği de kamu hizmeti olarak görüyorlar. Turizm en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi Bhutan'ın. Bu arada şunu da söylemek lazım. Bu ülkede geçirdiğiniz her gün için yüz dolar devlete para ödüyorsunuz. Bu paranın tamamını sağlık hizmetlerine harcıyorlar.
Her şey bedava. Bütün tıbbi bakım bedava. Her şey. Bütün ilaçlar bedava. Eğitimin tamamı bedava. Sadece kanser tedavisi burada yapılmıyormuş. O Hindistan'da yapılıyormuş. Onu da devlet parasını ödüyor. Bu arada işin enteresanı, bir yabancı olarak başınıza burada bir şey gelirse size sağlık hizmetlerini bedava alıyorsunuz. Yani Buda'nın yolundan gitmişler diyeyim. Alçak gönüllülük, başkana yardım etme. Dünyanın en mutlu ülkelerinden birisi, hatta en mutlu ülkesi olduğunu söylüyorlar. Tabii mutluluk ölçümleri farklı şeylere göre yapılabiliyor. Böyle somut mutluluk ölçümlerinde ülke birinci çıkmıyor. Hatta bayağı alt sıralarda çıkıyor çünkü fakir bir ülke hala. E, ortalama yaşam beklentisi biraz düşük, on yıl civarında, dünyanın ortalamasının gerisinde. Sağlık hizmeti bedava ama demek ki kalitesi yetmiyor. Bir de tabii sert iklim koşulları var. Yani böyle bir takım uluslararası kriterler açısından çok mutlu bir ülke değil ama burada mesela dostluk, arkadaşlık, aileyle beraber yaşama, yani daha sosyal konular çok ön planda ve biliyorsunuz ki mutluluğun temeli bunlar oluşturuyor. Yani işte evet diyeceksiniz ya hoca sen hep para konuşuyorsun. Evet, yani para, zenginlik gerekiyor, onun güzellikleri. Fakat onun bir limiti var. Ondan sonra sosyallik, arkadaşların, ailen, bir arada olma, bunlar çok önemli. Buna çok önem veriyor bu ülke. Ülkenin yüzde yetmiş ikisi orman. Bu, bu arada anayasalarında var. Ülkenin en az yüzde altmışı orman olacak diye. Çok çevreci bir ülke. Dünyada karbon emisyonu negatif olan tek ülke galiba. Ürettikleri emisyonun üç katını geri emiyorlar bu ormanlar sayesinde. Ve bir yandan da e, ciddi bir elektrik üreticisi nehirlerinden. Yolda gelirken gördük, tertemiz nehirler, yani iç, suyunu içebileceğiniz nehirler akıyor her yerde. Onlardan ciddi bir elektrik enerjisi üretiliyor. O enerji bir bölümde Hindistan'a satıyorlarmış. Hindistan buraya hemen yakın biliyorsunuz. Aslında Bhutan'ın bu arada dış politikası Hindistan'la paralel. Yani burası özgür bir krallık, bir monarşi. Ama dış işlerinde Hindistan'la ortak davranıyor. Küçük bir ülke tabii. Yani Hindistan'la askeri olarak başa çıkması mümkün değil. Öbür tarafta Çin var. Yani böyle arada ezilebilecek bir ülke. Tibet çok yakın buraya biliyorsunuz. Bu çerçevede böyle bir anlaşma yapmışlar. Yani demişler biz özgürüz iç işlerimizde. Bir monarşik krallığız. Aynı zamanda bir meclisi de var. E, kralı çok seviyorlar burada. Kral hep insanlarla berabermiş sokaklarda. Hatta yarın da galiba kralın tahta geçme günü kutlamaları var. Ee, Ed Sheeran geliyor buraya yarın konsere. Küçük bir yer, belki de karşılaşırız kendileriyle, görmek lazım. Bizim rehber daha evvel kralla karşılaşmış mesela. Onu göreceğiz. yedi yüz bin nüfus var toplam Bhutan'da. Bilgiler vermeye devam edeceğiz. Burada kralın sarayına doğru yürüyoruz. Şu anda tören var. Nöbet değişimi yaşanıyor. Burada bayrakları. Galatasaray arkadaşlar kendi bayraklarını benzetmiş ama değil, bu sarı turuncu. Sarı laikliği temsil ediyor. Turuncu dini. Ortadaki sembol ise gücü. Nöbet değişmiş şimdi.
Kuş seslerini duyuyorsunuz. Çünkü her yer yeşillik, her yer orman. Ormanda barışık. Aslında oldukça alçak gönüllü bir bina. Ahşaptan büyük bölümü. Kral burada yaşıyor.
Erkekler. Erkekler. Ağzını başta. Hmm.
Zonk'un içine girdik. Zonk devlet dairesi gibi bir yer. yirmi zonk varmış. Bunun tabii özelliği kralın sarayı neden çok yakın. Ama kralın sarayının videosunu çekmemize izin vermediler. Burada da Katmandu'daki gibi muhteşem ahşap işçiliği var. Zonk'u yani vilayet evi gibi düşünebilirsiniz. Bunun alt tarafında bakanlıklar var. İşte arkada kralın sarayı var ama orayı göremiyoruz. Parlamento da buraya yakın. Burada merkez kule var. Çok güzel. Merdivenlerin dikliğine bakar mısın? Ve yine etraf orman, yeşillik. Öyle huzurlu bir yer ki anlatması zor. Çok güzel mimarisi. Çok doğayla barışık. Alçak gönüllü. Arkada dağlar.